Belgeler, arkamda görmüş olduğunuz meclis duvarına asılı olan bir bu belgeler tarihsel bir ikiyüzlülüğü ortaya koymak içindir. Haşa cami yıkmak, haşa Kur'an yakmakla suçlayarak bir dinsel zemin üzerinde yıllarca oy toplamıştır. Bu zeminin bir parçası olarak dış politikada iç politikaya alet edilmiştir. Hatırlıyorsunuz, bugünün Cumhurbaşkanı, dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, One Minute ile İsrail devletine posta koyduğunu, İsrail devletinin karşısında olduğunu söyleyerek iç politikada büyük güç ve oy toplamıştır. Yine hatırlıyorsunuz, içinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının da bulunduğu Mavi Marmara gemisi İsrail'e doğru yola çıkarılmış, İsrail'in hukuka ve vicdana aykırı müdahalesi sonucunda orada vatandaşlarımızı kaybetmiş bulunmaktayız. Ve bu meselede yıllar yılı iç politikaya malzeme edildi. Oysa ki One Minute kriziyle İsrail devletiyle çatışma halinde gösterilen, Mavi Marmara'yla İsrail'le çatışma halinde gösterilen Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler o dönemde şu arkamda görmüş olduğunuz belgelerle Amerika Birleşik Devletleri'nde A K P'nin İsrail devleti yanlısı olduğu, Yahudi devleti yanlısı olduğunu ispatlayabilmek için lobi şirketlerine altmış üç milyon dolar parayı Türkiye Cumhuriyeti bütçesinden ödemiştir. Şimdi arkamızdaki belgelerde görüyorsunuz. Bu belgeler şunu söylemekte. Belgenin tarafı Türkiye Cumhuriyeti'nin Amerikan Büyükelçiliği. Diğer tarafında ise lobi şirketleri bulunmaktadır. Ve açıklamalara baktığınızda gördüğünüz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, hükümetinin İsrail yanlısı olduğu, Yahudi yanlısı olduğunu anlatabilmek için çok çeşitli faaliyetler içine girildiği ve bu faaliyetler içinde yaklaşık altmış beş milyon doların bütçeden, ki bu tutar daha sonra arttığını da tahmin ediyoruz, ödendiği açığa çıkmıştır. Bu belgelerin kaynağı Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'dır.